Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da ilk videomu çekiyorum arkadaşlar ve ilk videomda da dev sandık açılımı yapacağım. Dev sandık nerede derseniz arkadaşlar, ben açarken onu kayda almıştım. Kaydı göstereceğim size. İlk önce şu ücretsiz ve bronz muydu? İşte onu sandıkları açalım. Hemen bir şey çıkmadı. Hemen şunu da açalım. Aynen böyle. Tamam, şimdi hemen dev sandık açılımını izleyelim. Evet arkadaşlar, izlediniz. Çok iyi kartlar çıkmadı. İyi olarak bir goblin çıktı iyi olarak dev sandıktan. Bugün de destansı kart seçebiliyoruz. Ne isteyelim arkadaşlar, hemen şöyle bir bakalım. Balonu 4 yapalım arkadaşlar. Hemen şunu da açalım. Destem şu şekilde arkadaşlar, savaşa gideceğim. Hemen şöyle bir savaş yapalım dev sandık uğruna. Şimdi Alo diye biri geldi. Değişik bir isimle. Arkadaşlar nasıl bir taktik yapacağım şimdi bakın. Şimdi büyücüyü arkadan bıraksam. Evet, şöyle bırakayım. Çok iksir harcamayacağım savunurken. Çünkü ben de atak çıkacağım şimdi. Şimdi biz şu öne bırakacağım. Ardından zehir atayım. Şöyle zehiri bıraktım. Evet, çok güzel. Hadi büyücü. Evet. Evet, hadi vur. Vur vur, evet, güzel. Şimdi bunu nereye savunabiliriz? Elektro büyücüyle. Arkadaşlar ilk videom olduğu için hatalarım olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Hemen şöyle bir güzel savunduk. PK'ya nerf geldi arkadaşlar. Yani koyduğunuzda bir iki saniye içinde hemen başlıyor. Eskiden 3-4 saniye beklemek zorundaydık. Golem de aynı şekilde öyle. Ama goleme gelmedi arkadaşlar. Golem eskisi gibi aynı devam ediyor. Şimdi büyücüyü tekrar arkadan bırakacağım. Gelin hemen size şöyle bir çarpayım. Tamam. Şimdi benim taktiğim şöyle arkadaşlar. Golemi arkadan bırakıyorum. Önden de büyücüyü bırakıyorum. Ay pardon. Arkadan da büyücüyü bırakıyorum. Golem önden gidiyor tanklayıcı birim olarak. O yüzden. Büyücü şu alan hasar verdiği için o yüzden onu kullanıyorum. Mesela minyon sürüsü koydum hemen. Büyücü atak yapıyor. Şimdi iki kat ekstra geldim arkadaşlar. Golemi salıyorum. İkisi de aynı anda öldü.
Şimdi tamam. Golem şu arkadan bırakalım, yoksa adam saldıracak mı? Hemen biz o saldırmadan biz atağa geçelim. Adam geliyor vallahi. Biz de şöyle bir savunalım. Tamam, adam alsın o kuleyi ya, alsın, bırakıyorum. Çünkü ben atağa çıkacağım şimdi. Tamam, elit barbarları bakacağım. Tamam. Adamın işi bitmiştir arkadaşlar. Hemen şunu bir koyduk bu, tamam. Ya abi şu Pekka bitirdi bizi ya. Arkadaşlar çok yüklendim. Şu zehiri bırakayım. Şu ölsün. Ama elit barbarları bırakayım şu cellata. Hadi. Şöyle bir de prensesi bırakacağım. Pekka ile savunuyor. Hemen hadi. Şöyle bir de evet. Şöyle savunalım, savunalım. Adam etkili geliyor arkadaşlar. Hemen şurada bir şey yapalım. Hayır, vurma Pekka vurmasın. Pekka vurmasın. Pekka vurmasın. Vurmadı. Evet, şunu bir zehir atalım. Hemen şöyle bir elektro. Pekka geliyor. Hemen şunu çekelim Pekka'yı. Büyücüyü de koyalım. Evet, ana kuleye gidiyor, güzel. Elit barbarları bıraksam. Vurmayın. Elektro vurmayın. Vurmayın. Tamam. Artık hemen prenses. Hadi hadi. Bir ihtimal arkadaşlar. Bir ihtimal alabiliriz. Bir ihtimal. Lan nereye attım? Aldık be. Arkadaşlar 54'te kaldı. 54'te kaldı. Bir madenci bir daha kürek atsa alırdı arkadaşlar orayı. Ama tabii şanslı taraf bize geçti. Arkadaşlar kısa bir videolu biliyorum. Ne yazık ki sonlandırmak zorundayım. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Daha ilerideki videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone olup zil butonuna basıp unutmayın arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Hoşça kalın, takipte kalın. Bay bay.